Herkese merhaba. Bugün eee, kanalımıza ilk videomuzu çekiyoruz. Fahire Bayazıt'la beraber. Bugünkü konumuz bakım olacak. Böyle yanımda iki tane şey var. Biliyorsunuz bu zamanlarda bakım malzemeleri, makyaj malzemeleri oldukça e, revaçta. E, ilk başta Pamuk Ninemizi kendinizi, kendini tanıtmasını isteyelim. Adın ne, soyadın ne, kaç yaşındasın?
Adım Fa- Fahire Müzeyyen Bayazıt. doksan üç yaşındayım.
Evet. O zaman bugün ilk şöyle başlayalım. Her gün konseptli videolar çekeceğiz. Bugün konsepti ise bakım malzemeleri. İlk bir açalım.
Onu nereden aldık bak?
<laughs> Şimdi ben bunu bir takayım. Şimdi ben taktım maskemizi. Evet, güzel mi? Ferahlatıyor mu?
Kokuyor, ferahlattı, evet.
Eskiden e, yüzünüzü nemlendirmek için ne yapardınız gençken?
Salatalık soyulduğu zaman kabukları koyardık yüzlerimize hep. Bir de limon. Ispanak falan yıkandığı zaman onun suyuyla yüzümüzü yıkardık.
Ruj yerine ne sürüyordunuz dudaklarınıza?
Ruj yerine karbon, kırmızı karbon kağıdıyla ıslatıp dudağımıza sürerdik. Boyası çıkardı.
Şimdi daha rahat devam etmemiz için pamuğun yüzündeki maskeyi çıkartıyorum. Makyaj panoları, panoları var mıydı? Hani rimeldir, rujdur, şimdi her yerde asılı görüyoruz. Eskiden var mıydı?
Benim zamanımda yoktu. Ben küçükken, altı yaşındayken hatırlamıyorum, yoktu. Ha, büyük şehirlerde olurdu. Da biz de onu duymazdık zaten.
Peki eskiden göz kalemi böyle eyeliner yerine bir şeyler var mıydı?
Evet, sürme vardı. Onun yerine tüplerde, böyle özel tüplerde falan, değişik metal tüplerde fırçası vardı. Fırçayla siyah sürülürdü. Sürme.
Peki kaç yaşında evlendin ve düğününde makyaj yaptın mı?
Düğünümde tabii berber kuaför yaptı Ankara'da. on beş yaşını bitirmiştim.
Peki şimdi bugün de konumuz malum bakım. Eskiden eee, bir günlük rutini mesela duşunuzu, banyonuzu nerede yapardınız?
Banyomuzu daha çok banyo hamamda, hamama giderdik on beş günde bir.
Bohçalarımızı alır hazırlar, hamamda yıkanır gelirdik.
Peki rolonlar var, işte koltuk altı spreyleri var. Eskiden e, ter kokunuzu neyle önlerdiniz?
Satıcılar dışarılarda sepetlerin içinde makyaj malzemeleri satarlardı. Koltuk altı spreyi. Onlardan alır sürerdik koku. Her türlü koku vardı.
Peki mesela hep hamama gidip mi yıkanırdınız? Yoksa evde de hamam böyle o kurnalarla, taslarla nasıl oluyordu?
Hamamlık denirdi. Her evde bir küçük yer olurdu böyle. Su ısıtılır, içeriye alınır. Hamam tasıyla dökerdik kafamıza.
Şampuan e, saçımızı yıkamak, temizlemek için önemli. Şampuan yerine ne kullanırdınız?
Kil kullanırdık. Kil denirdi. Böyle topak topraklar. O yumuşatırdı. Çok ipek gibi yapardı saçları. Onu kullanırdık daha çok da yarım saat, on beş dakika falan dururdu. Kafaya sürerdik. Islatır. O yumuşar, dağılır. Bütün kafalara, saçın her yerine sürerdik. Onu kullanırdık sadece.
Yani tek bir malzeme hem şampuan hem saç kremi.
Her şey, her şey için onu kullanırdık. Evet.
Peki saç boyama yerine ne kullanırdınız?
Kına vardı. Şam'dan, Halep'ten gelirdi kınalar. Toz halinde kına yakılırdı.
Peki kınalar?
Bir de ceviz yaprağı. O da boyardı.
Aa, ceviz yaprağı hangi renk yapardı saçı?
Ceviz yaprağı işte şeyle karışırdı, kınayla beraber. Ceviz yaprağı da koyarlardı.
Botokslar, dudak şişirmeler, yanak aldırma bir sürü ben çok bilmiyorum. Onlar var mıydı?
Hayır, hiç yapılmazdı. Eskiden hiç yoktu. Çok daha o zaten Türkiye'de bile yeni çıktı yani. Daha birkaç senelik bir şey. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın sakın.